Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, TÜYAP Fuarı'nın hazırlamış olduğu 2015 Kapı Pencere Cam Fuarı'nda stand ziyaretlerimize devam ediyoruz. Şu anda Sedef Ahşap'ın standı önündeyiz. Hüseyin Bey ile firmaları ve ürünleri hakkında küçük bir söyleşi yapacağız. Hüseyin Bey, fuar bitti ama biz size hoş geldiniz diyelim fuara.
Öncelikle biz size hoş geldiniz diyelim. İbrahim Bey, size ve ekibinize. Fuarımız daha asıl bugün başlıyor diyelim. Yani bugün inşallah hayırlı güzel gelişme olacak.
İnşallah efendim. Bizler tanıyoruz ama Sedef Ahşap'ı sizden kısaca bir özetlemenizi istesek. Nerede, ne tür ürünler üretmektedir efendim?
Fabrikamız Kastamonu Tosya ilçesinde bulunmaktadır. Organize sanayi bölgesi içerisinde 6500 metrekare kapalı alanda kapı ve kapı yan ürünleri imal etmektedir. Fabrika 1978 senesinden beri küçük bir aile şirketi olarak başladı. Daha sonra gelişerek şu anki halini aldı. Fabrikamızın İstanbul'da, Anadolu ve Avrupa yakasında satış yerleri mevcuttur. Yurt içerisinde ve yurt dışına bitmiş veya yarı mamul ürünü yapıp gönderiyoruz müşterilerimize.
Hüseyin Bey, çok güzel, çok ilginç tasarımlar, modeller sunmuşsunuz ziyaretçilerinize. Bu ürünleri sadece yurt içerisinde satmıyorsunuzdur eminim. Daha çok hangi ülkeler tercih ediyor efendim?
Şu anda normalde bizim ağırlıklı olarak Kuzey Afrika pazarıyla beraber şu anda ikinci alternatif olarak Azerbaycan, Türkmenistan ve aşağıda Suudi Arabistan, İsrail bölgelerine ürün göndermemiz bulunmaktadır.
Peki efendim, fuarın son günündeyiz biz. Fuardan beklediğinizi aldınız mı? Sizin için nasıl bir fuar oldu?
Bu fuar için konuşmak gerekirse zaten bu fuarda gelen katılımcıların ağırlıklı olarak bu işleri bilen, ilgilenen insanlar geliyor. Dolayısıyla beklediğimiz, umduğumuz müşteri kapasitesini zaten elde ettik. Güzel bir müşteri potansiyeli oluştuğunu düşünüyoruz. İnşallah fuar sonrası dönüşlerle beraber bunların iş hacmi olarak da geri dönüşünü düşünüyoruz.
İnşallah efendim.
İnşallah.
Peki Sedef Ahşap olarak 2015 yılındaki yatırımlarınız, fuar düşünceleriniz, projeleriniz de var mı?
Var. Şu anda müşterinin talebi doğrultusunda ve kendi edindiğimiz tecrübelerle özellikle yurt dışında 2 ve 3 farklı ülkede bu sene içerisinde fuarlara katılacağız. Özellikle Kuzey Afrika bölgesinde yeni yeni fuarlara katılmayı düşünüyoruz. Çünkü biz burada müşteri gördükten sonra onların talebi doğrultusunda o ülkelerdeki fuarlara katılıp müşteri çevresini geliştirmek öncelikle hedefimiz.
İnşallah efendim. Peki Hüseyin Bey, bu küçük söyleşi için size teşekkür ediyoruz. Bizi bilgilendirdiniz. Çok sağ olun. Bir başka fuarda görüşmek üzere diyelim.
İnşallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.